Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben geleceğin Ronaldo'su Barış ve bugün e-futbolda acı biber yemeli cezalı maç atıyoruz. Evet. Şimdi girelim be. YZ'ye karşıya girelim. Hangisini istiyorsanız diye yazdım. Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın. 100 takipçi yolunda bak. Beni takip edenler biliyordur. Kraldır onlar. Ama Ç diye yazılmıyor. Takipçi diye yazılıyor. Neyse. Euro Clubs diye demişler. Euro Club. Şimdi ben başlıyorum. Dur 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 dur. Ben bir şey unuttum. Ya benim Van Dijk'im geçen maç kırmızı yedi. Vuruyor. Çok sinirliyim şu an. Her şey olsa şu an çok sinirliyim. Neyse. Ya oğlum doğru düzgün. Ha ya. Kendi gelim ya. Az önce kadroma bakabilirsiniz arkadaşlar. Kim geliyor? Napoli. Napoli'nin genç yıldızı. Mesaj geldi lan. Neyse boş verelim. Şimdi Kylian Mbappe Wilshere'e pas verdi ama yok. Oğlum kasıyor biraz ya. Biraz dediğim siz nasıl izliyorsunuz? Acaba bak bu videoyu çektikten sonra baştan sona kadar izleyeceğim ya. Hadi lan. Baştan sona kadar izliyorum lan. Hadi. Var mı benden daha iyisi? Şimdi Kvaratskhelia, hayır yapma. Hayır, acı biber yemek istemiyorum. Acı biber yemek istemiyorum. Hayır. İstemiyorum, yemin ederim. Hayır. Acı biber çok acı. Hayır yapma. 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 Yes yes. Çıkardım. Çıkardım. Yemin ederim arkadaşlar. Ya hadi be. Oğlum. Lan oğlum çok kastı. Gerçek oyuncuyla da oynamıyorum ya. İnternetimiz kötü arkadaşlar ya. Ya bir beğenin, abone olun da bir gelir kazanalım. İzleyin videoları ya. Takip ediyorsunuz. Bir sürü takipçim var ya. Mesela bak %99,4'ü takip etmeden izliyor. %0.6'sı takip ediyor. Öyle bir şey istemiyorum. Tam tersi olsun ya bari. Ya bak 1000, 2000 izlenen, hatta 6000 izlenen videolarım var. Kanalıma girerseniz.
Ya hacım gelmiyor takipçi. Ben anlamıyorum. Küstüm ben. Yani şeyde de öyle oluyor. Nedir onun adı? Instagram'da da öyle oluyor biliyorsunuz. Bana böyle takipçi geliyor. Ben yollayacağım takipçi diyorum. Bana az önce de yazdı. Bir üç gün dedi. Lan 100 takipçi yolluyorum lan. Lan 100 takipçi yolluyorum. Ya ben ben ya. Allah aşkına be. Ya lütfen bak. Ben çok uğraşıyorum videolarıma. Hani 100 tane, hani 97 tane kişi buldum. Yok 97 değil. 87 gibi ya. Bir şey buldum ama beraber böyle buldum. Ama yok hacım bulamıyorum 100 tane. Bana da söyleyip söyleyip duruyor. Söyleme hacım ya. Tamam anladık. Yollayacağız. Yollamadım tamam ben de söylerdim. Ama hep söylemezdim hani. Bir takip ettin diye kim yollar belki? Belki yollamayacağım. Direkt takip edip bana yazma. Ama ben yollayacağım diyorum. Neyse. Kızmak istemiyorum. Yemin ederim kızarsam kötü kızıyorum ya. Vallahi çok sinirliyim zaten. İlk yarıyı 0-0 bitirdik ya. Ya bu ne be? Hadi bağırıyorum o kadar hadi. 0 şut ne ya? Neyse moralimizi bozmayalım ve böyle rahat olalım abi ya. Of De Bruyne. Aslında da verdi. Oy. Ya oğlum. Video çektiğimden mi yavaş yoksa ha? Yapma. Yapma ulan ananı. Oh. Oğlum 5 dakika olmuş. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Oğlum ben kaydı kapatmışım. Kaydı kapatmışım. Güzel bir atak yapmıştım. Bunu kaybettim ya. Oo. Rovaşa da çekmişti. Dışarı vurmuştu be. Bilmiyorum kaç dakikada olduğunu. Aa. Oo Neymar sen ne oynamayı bil ya. Rovaşata movaşata. Voley ya, uçan voley falan vur ya. Oha oha çöktü oyun çöktü.
The attendance for this match was 71,898.
Sizde kasıyor mu? Yorumlara yazsanıza be.
Oğlum bana diyorlar ki uzun video neden gelmiyor? Acaba neden gelmiyor? Neden gelmiyor ya? Oğlum ya görmüyorsunuz mu? Bak, bakın bir. İstatistiklere baktım. En fazla 7 izlenmiş uzun video. Hani öyle düşünün. Yani o 7 izleyen belki abone olmadan böyle izledi, baktı. Yok dedi. Geçti. Oğlum Ümidi'yi niye izleyip like atıyorsunuz? Mesela Ümidi ile ben aynı değil miyim? Tamam aynı değilim. Adamın abonesi daha fazla benden. Kat kat, katlar ve kat. Hani daha fazla olsun. Ama yani lütfen ya. Bana da abone olun oğlum. Ya e-futbol seviyorsunuz ya. Biliyorum. Adam orada. Bak mesela bir tane adamın 3 milyon abonesi mi var? Direkt abone oluyorlar. Mbappe acı biber yemeden mi kurtarıyor yoksa? Yoksa acı biber yemiyor mu bu Barış?
The goal scorer for Galatasaray
Kim yemiyor? Kim yemiyor deyince ayıp oldu ya. Neyse.
number 9, Kylian Mbappe.
Hop. <clears throat> Bu arada ben takip edeceğim dedim ya, takip ettiğim kişileri. Birileri demiş ki ben seni şu videodan takip ettim dedi.
Substitution taking place.
Sen beni niye takip etmiyorsun dediler. Ben o videodan hatta açıklamasına da yazdım. Beni bu videodan takip edenlere takip ediyorum dedim. Ama yok. Ya abi isterseniz bak istediğiniz kadar başka videolardan abone olun. Ha, olun ama yani. İstediğiniz kadar başka videolardan abone olun. Bana mesela o videolara abone olmayanlara abone olmuyorum. Ben bilmiyorum bile o videodan abone oluyorlar, tamam mı?
Two added minutes has been indicated.
Video yorum yazmıyorlar. Oğlum bak. Ya yorum yazın ya. Yorum yazın, sonra anlamıyorum. Sonra takipten çıkıyorsunuz ya. Lütfen beni de kızdırmayın. Siz de kızmayın. Takip edin beni. Lütfen. Tek istediğim bir takipçi. Oha lan, yanlış yaptım. Ve maç bitiyor. Acı biber yemiyorum. Instagram'da yüzünü ne zaman göstereceksin diye bir yorum gördüm. YouTube'da 1 milyonla yok lan. 1 milyon dedim. 50 bin abonem olsun, yemin ediyorum göstereceğim yüzünü. Neyse, abone olun, like atın, yorum yazın. Ya yorum yazıp takip edene, beğenene ben de abone oluyorum. Hadi kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.